Ole Gunnar Solskjaer'in kellesi alındı, bu bile Sergen Yalçın'a yeterli gelmedi. Beşiktaş Teknik Direktörü, kadro mühendisliği nasıl yapılmış? Diyerek Başkan Serdal Adalı tarafından kadro planlamacısı olarak getirilen Eduard Graf'ı hedefe koydu. Graf'ın geliş amacı bu yaz transfer döneminde Elan Ricardo ve Ken N Y Oroyo'dan daha iyilerini bulmak ve genç bir kadro kurmaktı. Ancak siyah beyazlılar kırk milyon eurodan fazla bonservis bedeli ödedi. Üzerine de yetmiş beş milyon euroluk taahhüdün altına girdi. S O L S K J A E R sadece S V E N S S O N dedi. Sergen Yalçın'ın hedef aldığı iddia edilen Graf bu yaz transferinde sadece Schalke'den alınan Taylan Bulut transferini yaptı. Giden teknik direktör Solskjaer ise vatandaşı Jonas Svensson'un sözleşmesinin uzatılmasını istedi. Beşiktaş'ın transferleri ise ilginç yollardan geldi. Gelen bilgilere göre Başkan Serdal Adalı kısa süre önce futbol direktörü olarak getirdiği Serkan Reçber ve daha önce görüştüğü Önder Özen'den alınan bazı oyuncular için fikir aldı. Transferler böyle yapıldı. Osayi Samuel, Emerson Royal ve Kyle Walker-Peters olmayınca Svensson'la sözleşme yenilendi, rotasyonu içinde Taylan Bulut alındı. Dikilitaş projesi ortaya çıkınca Başkan Adalı, Osimhen'e Orkun'la cevap vermek istedi. Orkun'dan otuz milyon euro gelince Benfica Jurasek'i paket yaptı. Orkun Kökçü ve David Jurasek'i getiren menajer Juventus'tan Djalo'yu getireyim deyip bir de düşük rakamlar çıkarınca Djalo'nun üzerine atlandı. Listede değildi. Kimsenin onayı yoktu. Jurasek'ten olmayacağı anlaşılınca Rangers kadro dışı bıraktığı için Rıdvan Yılmaz'a gidildi. İlk hedef Artem Dovbyk'ti. Ukraynalı olmadı. A S Roma size Abraham'ı verelim dedi. Abraham alındı. El Bilal Toure'yi menajerler önerdi. Bu sezon ortak karar ile alınan tek oyuncu oldu. Jota Silva, Sporting'e gidemeyince Not T M size kiralayalım dedi. Gönderdi. Premier Lig kadrosuna bile yazmayacakları adamdan para kazandılar. Sergen gelir gelmez Cengiz Ünder ve Gökhan Sazdağı'nı istedi.